Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hardallı sosuyla güzel bir patates salatası yapalım. Sanırım patatesi sevmeyen yoktur. Salatasını bir de denemediyseniz bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oluyor. altı yedi adet irili ufaklı patatesim var. Dilerseniz soymadan da hazırlayabilirsiniz ama bana bu şekilde pratik geliyor. Çok minik küpler olmayacak şekilde doğruyorum. Şöyle iri küpler halinde doğruyorum. Patatesi iri küpler halinde doğradım. Şöyle çok minik olmayacak şekilde. Tekrar yıkayıp fazla nişastasını atmasını sağlıyorum. Patatesin fazla nişastasını arındırdım. İyice süzdüm. Geniş bir tencereye alıyorum. Çok küçük bir tencereye almadım ki böyle kaynarken dağılmalar olmasın. Geniş bir tencereye almak her zaman avantajlı oluyor. Şöyle üzerine iki parmak geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Daha çabuk pişsinler. Malum patates tuzu seviyor. O yüzden haşlarken içine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ocağa alıyorum. Orta ateşte patatesler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Patateslerin çok da dağılmasını istemediğim için ara ara kontrol edeceğim. Küp küp kestiğimizden dolayı çok çabuk pişecektir. Bunu atlamayın lütfen. Patatesleri pişmeye gönderiyorum. Patateslerim çok kısa bir sürede, yaklaşık on dakika gibi bir sürede haşlandı. Tabii patatesin cinsine göre değişiklik gösterebilir. Siz yine ara ara tencereden alıp kontrol edebilirsiniz. Haşlanmaya devam etmemesi için süzgece aldım. Üzerine bol su gezdiriyorum. Çok böyle elimle ezmeden.
Olduğu gibi süzgece alırsam ve bekletirsem yine haşlanmaya devam edecektir. O yüzden de üzerine biraz soğuk su gezdirmek haşlanmasını durduruyor. İyice soğuyana kadar kenara alıyorum. Yaklaşık bir iki saat bekletebilirsiniz. İsterseniz dolaba da kaldırabilirsiniz. İyice soğusun ki dağılmasınlar sosla birleştirdiğimizde. Soğuması için kenara alıyorum. Patateslerim iyice soğudu. Hatta vaktiniz varsa buzdolabına da kaldırabilirsiniz ama hava soğuk diye ben dışarıda e, soğuttum. Geniş bir kaba üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Yine kaşık ölçüsünü hiç bozmuyorum. üç yemek kaşığı hardal. Bu salataya asıl lezzetini veren işte bu hardal. Tabii diğer malzemeler de çok lezzet katıyor ama bu hardal bambaşka yapıyor patatesin lezzetini. Yine kaşığımı hiç değiştirmiyorum. üç yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Yine kaşık ölçüsüyle iki yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi olabilir. Ben elma tercih ediyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yoğurdunuz çok sulu olmasın, biraz koyu kıvamlı olsun. Şöyle. Bir adet mor soğanım var. Çok ince yemeklik doğradım. Onu da ekliyorum. Beyaz soğan da kullanabilirsiniz ama evinizde varsa mor soğan tercih etmenizi öneririm.
Şöyle minik minik kornişon turşularım var. Ee, yaklaşık on on iki adet kullanıyorum. Büyükse daha az kullanabilirsiniz. Çok ufaltmıyorum kornişonları. Zaten minik minik olduğu için şöyle halka halka doğruyorum. Büyük kornişonlar kullanacaksınız, dörde bölebilirsiniz. Çok minik olduğu için bölme gereği duymuyorum ben. Sıvı malzemelerim hazır. Şöyle hepsini bir güzel harmanlıyorum. Patatese tuz atmıştık. Ee, kornişon, yani turşu da tuzlu olduğundan silme bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Patateslerim iyice soğumuştu. Onları da içine atıyorum. Patatesleri çok ezmeden şöyle aşağıdan yukarı doğru karıştırıyorum. Patates salatamı iyice karıştırdım. Şöyle iyice harmanladım. Birbirine özleşmesi için. Sosu gayet yeterli. Eğer patatesiniz büyük ve sosunuz size az geldiyse kullandığım miktarları küçülterek bir kasede hazırlayıp üzerine dökebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize. Ama yaklaşık irili ufaklı beş altı patates için bu miktarlar, bu sos gayet yeterli geliyor. Yoğurdunuz sulu olmasın. Eğer sulu olursa patates salatanız sulanır.
Böyle koyu bir kıvamlı olmaz. Buzdolabına alıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar ya da isterseniz oda ısısında yarım saat, bir saat kadar dinlendirdikten sonra, e, bütün malzemeler birbirine özleşmiş şekilde olacaktır. İsterseniz beş çaylarına, isterseniz et yemekleri, tavuk yemekleri ya da köftenin yanına, e, çok güzel bir salata. Biz çok seviyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.